Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bu Little Pet Shop'u açacağım. Bakalım ne çıkacak. Fermuarını cırtlatalım. Ay, bunu tek bıraktım. Allah, cırtlamıyor yalnız söyleyeyim. Normalde ben bunu çok özenle cırt cırt yapmıştım. Ama cırtlamadı olsun. Bu Little Pet Shop paketimizde nadir, orta, yaygın şey yok. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu video çok kısa olacak bu arada. İçinden çıkanlar burada böyle tatlı minik bir minişimiz var. Oraya koyalım. Burada bunun kapanış şeyi vardır. Bunu takalım hemen. Yüzük miniş bu arada bu. Yüzük minişmiş. Takamadım, taktım. Burada da onun kapağı var. Şöyle arkadaşlar hemen alalım bakalım. Taktık. Bunu bu arada kağıttan yapmadım. Böyle. Bunda da arkadaşlar bir tane Little Pet Shop açtım. Kendi yaptığım. Bu videomuz da bu kadar. Çok kısa oldu video ama olsun. Bay bay.